Gel. Geç karşıma.
Ne yapıyorsunuz siz böyle gene?
Top oynayacağız.
Top toplar, zıp zıplar.
Hadi pas yapalım.
Ha, pas yap bakayım.
Anne acaba bu top zıplıyor mu diye bak.
Hadi bakalım.
At bakalım.
Yok yok yok.
Oo, sakın topunuzu şuraya atmayın.
Kendi zıplasın. Oo.
Zıplıyor bak. Hadi geç. Karşıma geç.
Ali Necati bir şut çek bakayım bize.
Bir şut çek bakalım.
Hızlıca.
Ali Necati'yi kaçırmam lazım. Kaçırıp fidye istemem lazım.
Hızlıca.
Wow, biraz daha ileri.
Wow. Yorulmadınız mı siz?
Yo, oynuyoruz.
Hmm.
Bak şimdi bak bak.
Ne yapacak? Bak bak annesi ne yapacak bak.
Bakıyorum bakıyorum. Ne yapıyorsun?
Wow, çok güzel yaptı.
At bakalım.
Wow.
Sadece çocuk attım.
Biraz da büyük at.
<laughs> Sadece çiçek attım. Atamıyor ki, ben atayım. Ver bana bir tane göstereyim ona.
Ben ne?
Ver bana, ver ver, onu atma.
Baba. Baba ben.
Al.
Bak nasıl attım, gördün mü?
Anne ben de.
Sen atamıyorsun, küçük atıyorsun.
Hadi at.
Oo, aferin sana.
Aferin sana. Sen burada oyna oğlum, tamam mı?
Bir şey içmek ister misin, meyve suyu? Bir şey içmek ister misin? Getireyim mi?
Evet. Evet. Sus. Anneciğim susadım. Evet.
Gitme bir yere, bak ablalarla oyna.
Tamam mı?
Hemen geliyoruz, tamam mı? Hadi oyna sen topunu, biz geliyoruz.
Ali Necati orada. Orada yalnız. Şimdi gidip onu kaçırabilirim. Şimdi kimse yokken onu çıkıp kaçırayım. Hemen gitmem lazım.
Uçtu, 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 uçtu. Uçtu, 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 uçtu.
Sessiz ol Ali Necati. Ellerini uzat. Ha.
Ellerimi hareket edemiyorum.
Ayağını uzat.
Tamam.
Sessiz ol.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Kaçamayacağım.
Kaçamazsın tabii.
Kalkayım.
Kaçamayacaksın, otur. Otur burada.
Kalkayım bir abi. Kalk kalk kalk.
Otur, ben babanla anneni arayacağım.
Tamam.
Evet.
Allah.
Evet, şimdi onları arayıp fidyeyi istemem lazım.
Otur Ali Necati, rahat dur. Bak rahat durursan sana lollipop vereceğim. Tamam otur, al. Al bu lollipopu.
Ya.
Al bu lollipopu, bekle.
Hayır.
Bekle. Bekle, annenle babanı arayacağım.
Alayım.
Tamam bekle.
Alamıyorum.
Tamam bekle, annenle babanı arayayım, ondan sonra vereceğim. Tut.
Çok korkuyorum ya. Aç beni.
Tamam bekle, birazdan açacağım seni.
Açıyorum ben.
Tamam bekle. Rahat dur.
Nasıl açacağım?
Tamam dur. Al. Al tamam mı çocuk?
Tamam.
Al bunu böyle tut. Böyle yala. Şimdi annenle babanı arayabilirim. Alo. Beni dinleyin. Ben çocuğunuzu kaçırdım. Sizden bir milyon fidye istiyorum. Daha sonra size yeri ve zamanı belirteceğim. Telefonumu bekleyin ve polise asla haber vermeyin.
Anne, anne.
Sus. Çocuğunuz iyi.
Anne. Anne.
Çocuğunuzu merak etmeyin. Eğer dediklerimi yaparsanız çocuğunuza hiçbir şey olmayacak. Sakın polise haber vermeyin. Bir milyon fidyeyi hazırlayın. Ben sizi arayacağım.
Anne.
Tamam oğlum, sessiz ol.
Anne. Ya ben, ben evime gitmek istiyorum ya.
Tamam, seni birazdan evine götüreceğim, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sessiz ol, tamam mı?
Tamam.
Nerede bu çocuk aşkım? Nerede bu çocuk ya?
Hep böyle oluyor. Nereye gidiyor bilmiyorum. Çıkar çıkar, kesin bir yerden çıkar. Ben inanıyorum.
Olur mu ya?
Bu defa bizi kandırıyor gene.
Telefon çalıyor aşkım.
Telefon çalıyor, bak bakalım.
Efendim? Kimsin sen? Sen kimsin kardeşim? Ne demek polisi aramayın? Ne demek çocuğu kaçırdık ya?
Hey, Ali Necati'yi mi kaçırmışlar?
Ali Necati'yi kaçırmışlar aşkım.
Aa, Allah'ım.
Bana bak. Eğer çocuğumun kılına zarar verirsen seni pişman ederim.
Ali Necati, ay.
Anandan doğduğuna pişman ederim seni. Bir milyon mu?
Ay nereden bulacağız biz bir milyonu?
Tamam kardeşim, beni dinle. Beni dinle hey! Tamam, bulacağım bir milyonu. Tamam tamam tamam, polisi aramayacağım.
Ay.
Senden haber bekliyorum.
Ali Necati'yi kaçırmışlar.
Kapattı aşkım.
Ne yapacağız şimdi?
Çocuğu kaçırmışlar. Aşkım bir milyon istiyoruz dediler. Bir milyon istiyoruz dediler. Tekrar arayacaklarmış. Arasınlar, söylesinler.
Ay çıkalım dışarı bir bakalım.
Gidip gidip paramıza çekelim. Bence bir milyonu bankadan çekelim, bekleyelim.
Ay çabuk çabuk kalk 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 kalk.
Hadi, hadi aşkım hadi.
Ben buradan kaçmak istiyorum. Nasıl kaçacağım? Bir yol bulmalıyım. Heh, buldum. Benim sesim nerede? Sesim nerede?
Çişin mi geldi?
Ha?
Hayır, yapamazsın.
Ya lütfen.
Nerede yapacaksın burada be? Altına yap.
Sen, sen de, sen, sen de bu pis ediyor.
Pis mi edersin? Dur yapma o zaman, bekle. Bana bak. Şimdi senin elini ayağını açacağım. Ama sakın yanlış bir şey yapma. Çişini yap, ondan sonra geri bağlayacağım, tamam mı?
Sen öyle yapamam. Şöyle yapabileyim.
Oraya mı yapacaksın? Tamam hadi git oraya yap, çabuk gel, tamam mı?
Buradan kaçmam hırsız ve dövmeden.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Hey, orada mısın? Ne oldu yavrum, çıksana. Nerede bu çocuk ya? Yavrum kaçmış. Kaçmış bu çocuk. Olamaz ya. Tüh. Ne yapacağız şimdi? Aaaa! Aşkım, hadi bir an önce gidip şu parayı çekelim. Adam arasın, gidip verelim, çocuğumuzu kurtaralım ya.
Tamam hemen gidelim. Hadi gidelim şuradan.
Hadi, hadi.
Aa!
Anneciğim, babacığım.
Ne o? Aslan oğlum.
Hırsız geldi beni kaçırdı. Kurtuldum ben elinden.
Allah'ına kurban. Nasıl kurtuldun?
Ay canım benim. İyi misin?
Elimi bantı, bandadı ama çıkardım kendimi.
Kendin mi çıkardın bantları?
Kurban olurum. İyi misin?
Aslan oğlum benim. Babasının oğlu.
Bir yerine bir şey oldu mu? Bir şey
Sana bir şey yaptılar
Yok,
yaptı mı?
mı?
yok.
Yapamadı değil mi?
Bu lollipop ne?
Yok hiç, hiç. Hırsız verdi.
Hırsız mı verdi?
Ay bir de lollipop vermiş çocuğuma.
Vay pis hırsız.
Pis hırsız, hadi eve gidelim.
Hadi gidelim oğlum, hadi.
Ben de yedim.
Hadi.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Neyse.
Bizleri takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Ali Necati'yi kurtardık hırsızdan.
Bay bay ya. Bence kendi kurtulmuş aşkım.
Kaçtı. Evet, aferin oğluma.
Sezercik.